Hocam sola doğru çeviririm hocam.
Tamam, yeter o. Diğerlerine geç.
Bu da geçti hocam.
Açın üstünü.
Senden korkan senin gibi nokta olur. Senden korkan nokta D.
Sökeyim hocam.
Hı hı. Direkt iki yüz yirmi voltla çalışıyor arkadaşlar. Hı hı. Arkasında gördüğünüz gibi termal macunu var soğutma işlemi için. Buradan ledimiz yanmış. Siyah noktayı görüyorsunuz değil mi şurada? Bak şurada siyah noktamız var. Ledler birbirine seri olduğu için bir tanesi bozulduğu anda hepsi bozuluyor ve kullanılmaz hale geliyor. Bunun değişmesi gerekiyor. Arızalı olan ledimizin yerine iki yüz yirmi volt ile çalışan elli wattlık bir led aldık. Yeni satın almış olduğumuz ledin hemen arka kısmına termal macun uygulaması yapıyoruz. Termal macun uygulamasının sebebi ledde oluşan ısının azaltılması için termal macun uygulaması yapılıyor. elli wattlık ledimizin faz ve nötr bağlantısını yaptık. Aynı zamanda topraklama kablosunun da bağlantısını yaptık. Led projektörümüzü kapatabiliriz. Bugünkü tamir videomuzda sizlerle Ristar marka I P altmış beş elli wattlık led projektör tamirini yaptık. Üzerinden elli wattlık arızalı olan ve yanan ledimizi çıkarıp yerine diğer satın almış olduğumuz ledi, elli wattlık ledi taktık ve led projektörümüzü çalışır hale getirdik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.